Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle origami ay yapımını öğreneceğiz. Sizler için böyle bir ay şekli hazırladım. Şöyle bir akordiyona benziyor. Birazcık onu andırıyor gibi. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Hep birlikte şimdi bunun yapımını öğreneceğiz. Başlıyoruz. Kendimize bir kare kağıt oluşturuyoruz. Benim kağıdım dikdörtgendi. Bunu kare haline çevirdim. Şöyle ortasından da katlayarak bir çizgi oluşturdum. Şimdi çocuklar, katladığımız izden, köşeden başlayarak ize doğru katlama işlemi yapıyoruz. Bu tarafı yaptıktan sonra karşı tarafını da aynı şekilde yapıyoruz. Dikkatli ve düzgün olmasına özen gösterelim lütfen. Evet. Açıyoruz bunu. Daha sonra çevirip aynı işlemi karşı tarafına yapıyoruz. Yapım biraz zor gelebilir ama yaptıkça alışıyorsunuz. Birkaç defa denemenizi tavsiye ederim sizlere. Evet, yine aynı işlemi devam ediyoruz. Yaptık. Açıyoruz. Karşılıklı olarak katladık ve açtık. Şimdi şurada görüyorsunuz ki bir baklavaya benzer şekil oluştu. Şimdi bu şekli ben makasla keserek çıkartacağım. Kesiyorum. Evet.
Kesme işlemi de çok dikkatli olmalıdır. Düzgünce olmalıdır. Evet. Evet arkadaşlar, baklavamız ortaya çıktı. Baklava dilimimiz. Şimdi karşılıklı iki kanadı şu orta çizgiye doğru birleştireceğim. Birincisini yaptık. Şimdi ikincisini yapıyoruz. Şöyle bir şekil ortaya çıktı. Açıyoruz. Bize doğru olan kısımdaki kanadı bu karşıdaki kanadın katladığımız kısmındaki ize doğru kıvırıyoruz. Evet. Açıyoruz yine. Şimdi şurada kalan üçgeni minik bir üçgen haline getiriyoruz katlayarak. Ve onu da açıyoruz. Aynı işlemi bu taraf için de yapacağız. Çeviriyorum. Yine bu kanadı da şuradan üstten bir ve ikinci çizgide birleştiriyorum. Açıyorum. Yine buradaki büyük üçgeni küçük üçgene çeviriyorum. Yani bir kez daha katlayarak açıyorum tekrardan. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz şeritler tam sekiz tane olmalıdır. Birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, doğru olmuş. Açıyoruz. Tersini çeviriyoruz şimdi. Şimdi buradan kağıdımızın şu köşesinden tutuyor, tutarak bu tarafa doğru paralel bir katlama işlemi yapıyoruz. Evet, katladık. Açıyoruz. Katladığımız kısım tam orta kısım oldu. Çizgi. Ortadan bir çizgi elde etmiş olduk. Görüyorsunuz iki tane paralel elde etmiş olduk. Şimdi bana doğru olan kısımdaki tarafı alıp bu tarafı orta tarafa doğru katlıyoruz. Aynı işlemi karşısı için de yapıyoruz.
Şöyle bir şekilde elde ettik. Şimdi açıyoruz tekrardan. Bu sefer bu kısma doğru bir katlama yapacağız. Yine paralel bir katlama işlemi bu. Evet. Açtık. Yine burada ortada oluşan çizgiye doğru iki yanı katlıyoruz. Aynı deminki işlem gibi. Evet. Yine karşısından da katlıyoruz. Aynı şekilde. Yine böyle bir şeklimiz oluştu. Evet, açıyoruz. Şimdi arkadaşlar, kocaman baklava diliminin içinde böyle bir sürü baklava şekilleri oluştu. Hatta sayabiliriz isterseniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı tane baklava dilimi var minik minik. Şimdi onu şöyle şu e, akordeon hareketini şurada birazcık yapalım ki hani ayımız düzgünce güzelce katlanabilsin. Şöyle şöyle yapıyorum. Hani katlaması daha rahat olsun diye. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Daha düzgün katlanıyor ve daha kolay katlanıyor böyle yapınca. Evet, devam ediyorum bu işlemi yapmaya. Yavaş yavaş şeklimi oluşturacağım.
Evet, bu aşaması biraz size zor gelebilir. Bir büyüğünüzden de yardım isteyebilirsiniz. Ama yapabileceğinize inanıyorum çocuklar. Dediğim gibi birkaç denemede de yapabilirsiniz. Evet. Çok güzel bir ay oluyor. Ve oldu. İşte ayımız oldu çocuklar. Bakın burada da bir sürü yapılmışları var. Şöyle yine açtığımızda akordiyona benziyor. Evet. Burada benim daha önceden de yaptığım bir sürü ay var. Evet, ayımız bu şekilde oldu. Yıldız videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.